Uzun bir aradan sonra ailece çekeceğimiz ilk YouTube videosunu
Nasıl çekmedik mi?
çekemedik. <laughs> Kayda girmiyor. Bir yolculuk videosu. Bu kez İzmir'e gidiyoruz ama artık Sarp iki yaşında. Ee, havalimanı nasıl karıştırılır? Bir çift bir çocukla nasıl başa çıkmalıdır? Bu tip konuları da içeren enteresan bir YouTube videosu oluyor. Ee, uzun zaman oldu. Ee, video paylaşamadık.
Yoğunluktan ötürü.
Yoğunluktan dolayı kesinlikle, yani bunu YouTube'u boşladık falan diye değil. Hayatımızı biraz değiştirdik. Yani hayatımızda farklı gelişmeler var. Bu yüzden böyle birazcık ara verdik. Şimdi yavaş yavaş tekrardan ufak ufak dönüyoruz. Sarp'la bu büyüme sancılarını yaşarken bunları yapmak çok zordu gerçekten.
Bunu sizinle de paylaşalım. Hala büyüme sancılarımız devam ediyor.
Evet, evet, tam iki yaş sendromu hikayeleri dedikleri olaylar yaşanıyor şu an. Onları da sizlere böyle gayet açık ve net bir şekilde göstermek istedim.
Acımız ortak olun diye.
Kıbrıs'ta yeni bir evimiz, yeni bir spor salonumuz var. Ee, oradayız. Bir müddet orada, bir müddet İstanbul'da. Ben daha sık gidip geliyorum gerçi ama e, şimdi bugün de İzmir'e gidiyoruz. Hem Melisa'nın babasını ziyaret etmeye hem de güzel haberi vereyim. Artık S H elli yedi pre-workout'umuz çıkıyor ve üç dört tane daha yeni ürünümüz çıkıyor. Onların Ar Ge'si için fabrikaya gideceğim. Daha tesisimizi göstermedik. Ben mesela onunla ilgili de bir video çekmek isterim sizlere. Nasıl bir yer?
Evimizin manzarasını
Evimizi çekmedik. Hiçbir şey yapmadık. Ufak ufak azar azar gelecek. Şimdi havalimanına gidiyoruz. Sarp şu an şarj olur. O şarj olurken ben daha böyle olaylara çok da el atmadan bu giriş bölümünü çekeyim dedim. Evet canım.
Sor imkanı çok. Belki sadece beş dakika.
Ya da Sarp'ın böyle bundan sonra dur babam yapma oğlum derken ki ya babam. Kaç yaşında oldun babam sen?
Söyle.
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın sen?
Kaç yaşındasın? Göreceksiniz birazdan. O zaman görüşürüz. Ve maç başladı. Maçın dördüncü dakikaları.
Var buradan anneciğim. Oradan girişimiz var mıydı?
Evet Sarp.
Vardı. Bu taraftan gel.
Dur Sarp yapma Sarp naraları birazdan burayı inletecek. Ya siz kolay zannedersiniz işte o YouTube çekmeyi böyle çocukla. Çünkü böyle olduğunu yani sürekli böyle itiraz, bağırma, sonra YouTube çek. Ha, ha, bak gördün mü?
Yere bıraksan kendini yerlere atacak. Zordur bu arkadaşlar. Gerçekten zordur yani. Çok zor. Çocuk büyütmek falan işi öyle kolay değil. Hem yani bir de Melisa tek başına bakar çocuğa. Bir de ben işte ne kadar yardım edebilirsem. Hem bunları yapmak, hem iş yapmak, hem hayata devam etmek, hem de çocuğu büyütmek zor. O yüzden de YouTube videosu çekmek zor. Şimdi ben birazdan küfür yeme ihtimalim çok yüksek. Bırak o telefonu gel ve bana yardım et diye bağırabilir yani hemen arkadan. O yüzden en maksimumu zorlayarak, bunları göze alarak bugün deneyecek şansımızı.
Tam hoş değil ha yani. Hoşlanmıyorum şu anda.
Bilirim ama sırf bunun için çekerim. Duygu ve düşüncelerin.
Ne duygu var ne düşünce. Bir sakız için ya. Bütün havaalanı, bütün herkes bize baktı yani. Bir de yerlere atıyor kendini.
Uçağa binmeyi başardık. Sarp mamasını yedi. Annesi mamayı yemedi. Ben normalde lounge'da yumurta vardı diye yanıma yumurta almadım. O yüzden aceleden kaçırdık. Yumurtayı da yemedik. Ama Platinum Way sağ olsun yanımızdaydı. Bir tane de sandviç yedik arkadaşlar, tavuklu. En azından sabahki öğün tamam ama diğer öğünleri karım her günkü gibi yine önceden hazırlayıp çantama yerleştirmiş.
Su mu? Al.
Su istiyormuş. Melo, öğünlerimi hazırladığın için teşekkür ederim karım.
Tabii ki de yardım edeceğim. Sen benim hayat, birbirimizin hayatını kolaylaştırmak istiyoruz değil mi? Birbirimizin hayatını kolaylaştırıyoruz.
Arkadaşlar bütün öğünlerimi bu sezonki yarışma hazırlığında hepsini hazırlamaya başladı.
Merak
Bu çok iyi bir işarettir. Niçin? Çünkü demek ki inandı. İnanmasa yapmazdı bunu. O yüzden ben de o inanmışken çok sıkı asılayım dedim. Bu seneki hazırlık çok sağlam gider.
etme. <laughs> Yapmazdım çünkü Sarp'la uğraşırken bir de o tarafla uğraşmak zor olurdu.
Ne çiğnin babam sen? Nedir ağzındaki?
Hadi ben de geldim.
Geldik. İzmir'deki klasik durağımız bizim Boykar arkadaşlar. Araba kiralamamızı buradan yapıyoruz. Baylar durum ne? Bize ne veriyorsunuz? Supplementleri kullan, B C A Nitro'yu kesin kullan.
Kullanacağım zaten, ben de protein tozum bitti. Whey protein alacağım.
İndirim kodu vereyim sana, onu da kullan.
Vallahi olur abi ya.
Yaz. Ee, ben sana indirim kodunu vereyim. S H elli yedi.
Evet.
Her zaman indirimlerde yap. Hatta şu an yüzde yirmi civarında indirim var. Artı benimkini kullanırsan yüzde otuz falan olur.
Markaya uygun bir araba seçtik. X marka Puma. Girebiliriz.
Üsküdar'a giderken
Aşkım Allah sana her şeyi verdi. Ama ses konusunda
aldı da bir yağmur.
bu konuda sevgili izleyicilerimiz Melisa'nın bir kuble şarkı söylemesi hakkında
Annem sesi kötü mü? Var. Güzel güzel bastı mı gaza gider gider şoförü de var.
yola çıktık, gidiyoruz. Dedeyi aldık. Nereye gidiyoruz?
Sürprize oyuncak almaya. Pınarbaşı'na.
Pınarbaşı'na.
Aa, resmi.
Eve bir geldik, üç tane kamyon işi her birinin Kinder sürpriz dolu. Yetmedi. Şimdi şiro, dozer ve bu tip çeşitli aksesuarlar almaya gidiyoruz. Sarp Bey, nereye gidiyoruz babam? Uçak almaya.
Nereye?
Peki uçak alacakmış arkadaşlar. Dedesi Sarp'a oyuncak hediyesi almaya geldi.
Anne,
İçeriye giriyoruz.
anne abusiyorum.
Tamam alacağız, gel, daha bir sürü arabalar var, gel.
Gel alacağız hepsini.
Anne, hı?
Nasıl? Bak dinozor.
Kila. Baba kila.
Ne truck?
Burada.
Nedir o? Monster Truck.
Kila.
Onu da aldın.
Adım.
Hepsini aldın mı? O ne?
Bila.
Düştü yere dinozor babam.
Hı?
Babam dinozor yere düştü.
Şey istiyor.
Öğün beklemez.
Dede.
Hemen bir öğün tanıtımı.
Çek.
Kırmızı et, basmati pirinç, badem ve kırmızı biber.
Badem.
Kırmızı biber çok önemli bir detay. Ah. Ortağım.
Yapıyor.
Keyfin yani yerinde yani gerçekten.
Geldik. E, bunu çekmek zorundayım ben bak.
Bir kere de koş ya.
Daha ateşlemeye devam etsen bize. Evet arkadaşlar, deniz kenarında bir yemeğe <laughs> geldik.
Yani ama bu kadar olmaz ya yani.
Ne olmuş?
Sarp şimdi aha, yemek yemeye geldik.
Evet sen yiyorsun biz koşuyoruz.
Evet biz olay bu. Buradan taş alıp denize atma.
Kendini de atmasın diye dedeyle beraber.
Böyle.
Baba al simitleri. Simit.
Boyoz.
Ha boyoz mu? Sim, simit yok mu simit?
Bizde simit olmaz. Nedir o?
Mama diyor.
Araba tekerdir. Can simidi mi nedir? Bizde gevrek ha.
Mama diyor.
Babam sen ne yiyorsun? Sarpi ne yiyorsun babam?
Neden?
Bak ne?
Ana sevgi, sevgi
Öpücük atar. Şu an sevgi, sevgi dolu.
Babaya da at.
Babaya.
Babaya.
Maşallah ya.
Ne yiyorsun babam?
Makarna.
Makarna mı?
Nar annem nar.
No.
Kızım soğutsan.
Ne? Bu benim birinci öğünüm arkadaşlar.
Hayır hayır.
Nar, ceviz, yumurta ve basmati pirinç. Babacığım sen nar mı yiyorsun?
No.
Seviyor musun narı?
Şiyorum.
Kaslarını görebilir miyim? Göster. Hmm. Aferin sana babam.
Ay. Ay.
Doktor bey.
<laughs>
Babam bak bakayım, iğne lazım, iğne lazım.
Çabuk iğne.
Allah iğne korkuyorum ben.
İğne.
Sopayı açayım bari.
İğne.
Başka kulakları kontrol et, kulak cihazını al.
İğne hadi buradan yap iğne.
Yok, onlardan yok.
Ne var? Tarafı da. Hmm. Çok güzel. Simit mi yemek istersin?
Simit. Yarın simit yiyelim mi?
Ha?
Simit.
Ne zaman?
Yarın.
Tamam. Krikoyu verin. Krikoyu verin. Arabadan getireyim simidi, can simidini. Ulan gevrek de şuna gevrek. Koca İzmirli. Nerede çıktı simit? Simit, simit, simit. Sanki can simidi.
Bu da küçük Melo.
Tekneden atacağım.
Melo ne diyorsun simit mi gevrek mi konusuna?
Şoktayım.
Bu da benim küçük biraderim. Okti bugün antrenmana gidiyor muyuz?
Gidiyoruz abi.
Şimdi antrenman için spor salonuna geldim. İzmir'de Sports and More'dayım. Bugün günlerden göğüs. Haftaya sırtla başladım. Dün off yolculuk olduğu için bugün sabah kardiyom yaptım. Ve şimdi göğüs antrenmanı için salondayız. Row egzersizlerinde ister kablolu makinelerde ister plate loaded makinelerde uygulayabileceğiniz en etkili sırt aktivasyonunu sağlayabileceğiniz bir küçük tüyo veriyorum. Egzersize başlamadan önce barı kavradıktan sonra klasik olarak herkes dik durup barı geriye çeker. Ama bunu buradan alıp yukarıya doğru bak, baktığınız zaman işte gerçek ateş. Devam et.
Tamam.
Aynen.
Aynen öyle.
Beni bir fabrikaya kadar atın. Onlar bizimle yaşadığı için izleyiciler sadece birkaç dakikalığını gördü. Lütfen Sarp'lı yaşamla ilgili bir özet geçin arkadaşlar.
Abi Sarp'lı yaşam, ilk önce ben başlayayım. Sarp'lı yaşam tam bir intihar abi. <laughs> Tam bir intihar. Ben böyle bir şey görmedim ve de duymadım da. Ve çocuk ileride çocuk yapmakla alakalı büyük endişelerim var.
Evet. İzmir'in ikinci, üçüncü günü oldu. Videoyu bitiremedik. Bugün ben fabrikaya gidiyorum.
Gel anneciğim. Yapma oğlum.
S H elli yedinin üretimi için ve diğer ürünler için. Sarp hala daha arkadaşlar videonun başında olduğu gibi koşmaya devam ediyor.
Araba nerede? Gel buraya. Buraya geç.
Ve hala daha gördüğünüz gibi dur, yapma, etme. Bu şekilde. Videonun sonunda size söylemek istediğim, hiçbir zaman üşenmeyin, ertelemeyin, vazgeçmeyin arkadaşlar. Yani hayatın bir parçasıdır. Çocuklarınız ne kadar yaramaz olsa da en azından sağlıklı oldukları için mutlu olmak lazım. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.